Anlar nasıl olsa sen gene vermiyorsun. Şimdi Asyatiklere saldırdık. Adam çocuk %100 bırakır. Bırakmadı mı? Tamam, düşünmeyen bir kafa var burada, oraya çaldı. Ama alamıyorum. Hey, o devam eder gider olur. Vermiyorum ya. Sen de önünden kaçtın, buradasın. Bunu yaptım. Tamam, patlatmak için bu elime baktım olmuyor. Bam, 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 bam. Ben girerim yani. Anladın mı? Adamın yapacağı hareket bu bak. Almaya çalış. Adam basar burada panikle takır takır saydırır mermiyi. Yapacağı iş o. Şimdi burada amaç neydi bizim? Almaya çalışırken adam armut değil değil mi? Hemen kaptıracak diye bir şey yok. Yani aldım ama mukavemet, zorla kendini, bırakmaz. Yani benden almaya çalış silahı. Ben tuttum silahı, buradayım. Almaya çalış. Adam basar burada panikle takır takır saydırır mermiyi. Yapacağı iş o. Bir tane patlar. Ama yersen ölmüşsün demektir. O yüzden kaç tane olduğunun bir önemi yok. Sen vermemeye çalışıyorsun. Yani aldım. İşte burada önemli olan bunu yaparken burada durmak değil. Zaten adam hiç her zaman şunu düşünün. Hiç vermeyecekmiş gibi. Bütün vücudu saklayın. Burada bana vermese bile ilk patladı, ikinciyi zaten patlatamayacak. Önemli olan ilk mermiyi yememek. Ama alamıyorum. Hey, o devam eder gider olur. No? Küçücük dokundum ben.
Ama hocam tam yerlerine öyle bir yerlere geliyor ki hani içeride olsa o kadar yavaş bile olsa
Tam yerine denk geliyor hocam.
O en fazla şu sertlikte geliyor tekme ama hep nokta atışı olduğu için.
o vurduğunuz burayı aslında sert gelseydi nefessiz bırakırdı.
Tabii ölürsün. Ölürsün. Nefessiz bırakır. Neticede de silikon artık sıkıyorlar biliyorsun, pamuk yok. <laughs> Yani tabii. Şimdi ne yaptık? Almaya yeltendim, saklandım, vermiyor bana silah. Burada patladı bu silah zaten ya. Hani bu, şu saklanın buraya. Bu değil. Saklanın burada. Çünkü o adam da vermemeye çalışıyor. Anladın mı? Bak şimdi elindeki silah kimse vermek istemeyecek zaten. Kim vermek ister? Sen burada dirence bile girsen burada boğuşma süreniz maksimum 3 saniye. 3. saniyeden sonra adam diyelim sağlak sağ elle tutuyor ya, sol eli bırakıp vurmaya başlar. Anladın mı? Reflekstir o. Baktı alamayacak ya da vurmaya başlamasa bile daha çok mukavemet uygulayacak. Anladın mı? Sana ateş etmeye çalışıyor. Çünkü elinde zaten tetik. Anladın mı? Tetik elinde, gerekirse hatta şöyle olalım. Ben o adamın yerinde olsam alınmaya çalışıyor, vermiyorum ya. Sen de önünden kaçtın, buradasın. Bunu yaptım. Tamam, patlatmak için bu elime baktım olmuyor.
Bam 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 ben girerim yani. Anladın mı? Adamın yapacağı hareket bu bak. Yani doğaçlama çünkü vermek istemeyecek adam. Bununla uğraşırken çok rahat tekme atar sana. İkinci, üçüncü saniye sonra vücut tepki vermeye başlar. Bak bunu unutmayın. Hemen. O yüzden sizin en fazla bir saniyeniz var.
Anladım.
Yani birinci saniye geçti, ikinci bam bam vurmaya başlar. Yani anlıyor artık çevirse bir şekilde elle boşlukta sürekli basmaya çalışır. Senin ufacık bir mekanizmayı boş bırakman bitti. Ama anında kuracak silah. O yüzden o adam onu bırakmaz. Psikolojik olarak. Aa hadi bıraktım falan. Anladın mı? Yok öyle bir dünya. Yani buradayız, almaya çalışıyorsun. Buraya girdi, bak. Bak nasıl dönüyor namlu sana bak. Çok kolay. Niye? Çünkü burada mukavemet yok. Şimdi ben yapayım, sen mukavemet ver bakayım. Namlu beni gösteriyor mu? İstesen de dönmez o namlu. Mümkün değil. Çünkü siz şimdi silah almaya çalışan arkadaşlar da bu hatayı yapıyor. Bana yazıyorlar sürekli videolarda falan. Tut silah. Hocam ben almayı denedim ama adam namluyu çevirir. Çevirir tabii. Sen gücü buraya veriyorsun. Buna dön bak, döndür bakayım. Buna bu değil. Dirsek kırık. Vücut destekli olacak. İstesen de dönmez. Kıçını da yırtsan dönmez o silah bana. Mümkün değil. İstersen balta diye aban ona, hiç fark etmiyor. Mümkün değil. Ama bu dönmeyeceği, bunun bana vurmayacağı anlamına gelmiyor. Bak iki tane daha silah var. Onunla oyalanırken oradan destek alıp ani vücut hareket yapar. Şimdi bu şeye benzer. Gidiyorsun yolda bir yerde dengen bozuldu. İlk işin bir şey tutmak değil mi? Tutup hemen ayaklar harekete geçer bir şey tutunca. Tutmayınca ayak boşta hareket eder. Ama tuttuğun anda destek aldığın için ayaklar dengeli hareket etmeye çalışır. Burada kaldır silahı. Ani dengeyi bozdum ama direnç oluştuğu için dengeyi vücut sağlar ve tekme atmaya başlar psikolojik olarak. Mantık bu. Bu ortalama yolda yürüyüp ayak kaydığında bir saniyenin altında bir hızdır. O dengeyi toplama, bir şey tuttuğun anda dengeyi toplamak burada 1,5-2 saniye falan, çok bir fark yok arada. O yüzden bizim buradaki şansımız bu anlatacağım bir saniye değil şimdi, sonra bir yavaş bir hızlı yapacağım. Tamam mı? Almaya çalıştım, tamam, korudum ama vermiyor. Bam, bam, hop, aldım. Bam bam. 3 saniye sürdü. Bak şimdi kavga anında nasıl olsa sen gene vermiyorsun. Bir saniye değil. O yüzden çalışırken siz gene yavaş yapın tabii. Yani şunu yapın. Önce şu, şu, şundan emin olmanız lazım. Tamam mı? Şu. Bir daha yapalım mı? Bundan emin olduğun, vur. Oraya vuramadın mı? Vur buraya. Anladın mı? Hani öncelikle nereye yaklaş?
Bir şu oldu hocam, onu da yapalım mı?
Hissediyor musun sinirini? Gel.
Şimdi ayakta saldırdığımız yer alt siyatikler. Sen gel. Şimdi alt siyatiklere saldırdık. Adam çocuk %100 bırakır. Bırakmadı mı? Tamam, düşünmeyen bir kafa var burada. Oraya çaldı. Yani silahı aldı arkadaşım. Rahat ol. Yattım vermedi. Vum. Sence vermeme şansı yok. Anladın mı? Ama ne var? Şimdi kişinin boyu uzunsa, hocam bizden uzun, ayağım yetişmiyor. Ayağın oraya yetişmiyor, ayağın buraya yetişir ama. Yani şöyle bir örnek yapalım. Boyu uzun adamın kolu uzun olduğu için sen bu hareketi yaparken aslında burada değil mi? <laughs> Burada yapıyorsun. Yani öyle düşünürsek. O kadar da uzun adama denk gelme ihtimali düşük ama geliriz ihtimaline düşünmek lazım. Yaptım olmadı, zorluyor buradan. Buraya herkesin ayağı yetişir. Niye? Öne eğildiği için. Anladın mı? Zaten şunu yap, psikolojik olarak herkes eğilir, sonra ikinciyi çıkarsın zaten. Tut silahı. Gel. Adam burada vermiyor, girdim, yaptım, hop, vurdu diyaframına, iş bitti. Kimin şu tut silah, silahlı bir işimiz yok, geri git. Kime şu hareketi yaparsan yap eğilir, hiç dokunmayacağım sana, gel. Bak, bitti. Tamam. Psikolojik olarak, tamam mı? <laughs> Yani sen bunu yaptın, tepki verdi, vur diyaframına, bitti iş. O yüzden hareketleri yaparken gerçeğe uygun çalışın, düşünce anlamında, anladın mı? Hani ezber ezber, ezber biraz zorlayın. Ayağın uzanmıyor, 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 biraz şuraya hafiften kaldırın. Anladın mı? Hani gerçeğe uygun çalışın. Gülmeden ikide bir. <laughs> Ne kadar gerçeğe uygun çalışırsanız o kadar rahat ezberler, sonra öğrenirsiniz. Hadi devam edin, ben de bir seyredeyim sizleri. Hadi canım. Güzel, baş parmağın birbirini tutması. Aynen. Şu olsun. Bu el biraz daha şöyle uzun olacak. Şu. Bu olacak. Kavrayacaksın biraz ya. Baş parmaklar birbirini tutmasın ama.
Çok sıkmayın bileğimi.
Tamam, bilek sakat, dikkat. Tamam şimdi. Şu olacak, görüyor musun? Tam bu olur bak, bitti iş. Basamaz, basabilir misin? Basamaz. Tam bu açıda. Şu olacak. Değil mi? Tam sakın. Burada kocaman 30 santim bir boşluk var. Mermi sana gelmez artık. Tabii sendeyken patlamadıysa. Bu. Şimdi burada arka hangi ayağını denge kurabiliyorsan muhtemelen arkayla gelip vuracaksın. Vurdun, vuramadın diyelim. Hayalara vurama, bak eğiliyor psikolojik. Vuramazsan orta bölgeye ve sen o sırada mecbur bırakacak. Bıraktın artık. <laughs> Anladınız mı? Yani o anı yaşarken de tabii yavaş, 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 kontrol, kontrol, mesafeye bak, şeye bak. Öyle öğrenirsin. Yani ne kadar biz video hızlı da yapsak, yani ver bana, tut silahı bana. Öyle yapıyoruz da. Gerçek, bu realde böyle. Antrenmanda hep yavaş. Hızlı yapmayın, hem sakatlık çıkmasın. Sen de bileklerine dikkat et.